Biz hep yazı yazan kalem olarak biliriz de kalemi tutan eli asla ve asla görmeyiz. Bunu şunun için söylüyorum. Vaktiyle Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerinin bir dervişi ziyaretine geliyor. Diyor ki Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri, “Evladım, bizi sevdiğin için mi geldin yoksa biz seni sevdiğimiz için mi buradasın?” diyor. Diyor ki, “Efendim, ben sizi çok seviyorum, onun için geldim.” diyor. Ala diyor. Derviş bir yıl sonra Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri ile karşılaşıyor. “Ne oldu oğlum?” diyor, “Bizi sevmiyor musun artık?” “Aman efendim,” diyor, “himmet buyurun. Bir yıldan beri sizin yanınıza gelmek için uğraşıyorum da bir türlü nasip olmadı. Efendim özür dilerim, siz seviyormuşsunuz da biz onun için geliyormuşuz” diyor. Mevlana'mız öyle diyor. Aşkeri Mevlana'mız öyle diyor. Seviyorsanız biliniz ki seviliyorsunuzdur. Eğer onlar sevmeseydi siz zaten sevemezdiniz diyor. Rabbim yollarından ayırmasın inşallah.